Deniz Erten kimdir? Deniz Erten eski bir basketbol ve tenis oyuncusudur. Aynı zamanda yurtdışında hukuk eğitimi almıştır. Şimdi ise hem avukatlık hem bestecilik yapıyor. Deniz Erten, İstanbul'da doğmuştur. Gençlik yıllarını eğitim için gittiği ABD'de geçirdi. Türkiye'de başladığı hukuk eğitimini ABD'de sürdürdü. Burada uluslararası bankacılık ve finans hukuku üzerine yüksek lisansını tamamladı. Çok sevdiği avukatlık mesleğini icra etmeye hali hazırda devam eden Erten, bu süreçte bambaşka alanlarda da etkinliğini kanıtladı. Deniz Erten, son yılların en popüler şarkıları, Aşk Kaç Beden Giyer, Rota, Seyyah, Melek, Aşkistan'ın söz yazarı ve bestecisidir. Eski bir basketbol ve tenis oyuncusudur. Söz ve beste yazarlığıyla tanınan Deniz Erten, ABD'de kaldığı yıllarda bu alanda İngilizce eserler